Ulan bari biraz Clash Royale oynayayım. Aha, arkadan şifacıyla çıktı. Hemen ilk Z'ni yerleştirelim. Aha, ilk şey kulede. Senin o anayın amına Neyse bari ChatGPT yazayım da onunla dertleşeyim. Selam GPT. Abi ne yaptım ben sana? Günün daha kötü geçemezdi ya. Evet, girişten de anladığınız üzere bugün çok kötü bir gün geçirdim ve kafamı birazcık dağıtmak için oyun oynamaya karar verdim. Ama oyunumuz çok da rahatlatıcı değil. Amacımız buradan caddenin sonuna kadar gitmek. Ama bu iş hiç kolay değil. Sen şimdi ekran başına diyorsun ki nasıl zor olabilir? Sana hemen göstereyim. Ulan ya bari çıkıp pise çıkayım ya. Bu sadece bir örnekti. Tamam, şimdi amacımıza odaklanalım. Tamam, buradan geçemiyoruz. Bu üzerimize yıkılıyor. O zaman bu taraftan gidelim. Bu tarafta. O taraftan da gitmeyelim. O taraftan da gitmeyelim. O zaman bu taraftan gidelim. Tamam, iyi gidiyoruz şu anda. Aa, ölmedim. Güzel. İyi gidiyoruz. Cümlemi söyleyeli 3 saniye olmadı. Şuradan şöyle geçsem bu kafama düşmezse olur mu? Cevabımı çok hızlı aldım abi. Aa lan, havalandırma kaybolmuş. Tamam, buradan geçelim. Tamam, devam edelim böyle. Ne oluyor? Hareket edelim. Sakinim. Halen sakinim. Umarım oyunda checkpoint vardır. Ben oraya kadar gidip buradan başlasam ekrana bir tane. Tam buradan gidelim. Gitmeyelim. Gitmeyelim. Bu motora değmeden köşeden geçsem. Tamam, patlamadı, güzel. Şimdi herhalde bir şey olmaz. Ha dur. Buradan bir şey üzerime düşmüştü. Uydu düşmüştü. Uydu var mı? Uydu var. Ananı sat. Tamam, arabalar patlıyor. Motorlar patlıyor. Çöpler patlıyor. Borular patlıyor. Gavurların amı Nereden geçeceğim ben? Neyse düz bir gidelim. Böyle gitsem aslında bir şey olmaz gibi. Şurada uydu var mı? Uydu yok. Güzel, geçelim buradan. Bu patlamıyor değil mi? Bu patlamaz umarım. <sighs> Neyse yolumuza devam edelim. Buradan karşıya geçsem aslında bir şey olmaz herhalde ya. Değil mi? Tamam. Kepenkler de üzerimize düşüyor abi, çok iyi. Tamam, şuradan şöyle geç direkt. Tamam, düşmedi. Güzel. Bu direkler neye göre düşüp düşmüyor abi? Bazen düşüyor. Bu düşecek mi? Bu da düşmedi. Tamam, karşıdan geçelim. Tamam. Şöyle geçelim. Tamam, bir şey olmadı. Bir şey yok gibi. Devam ediyorum. Tamam abi, çok çok iyi filan de. Cümlemi bitiremiyorum ki. Çok iyi diyeceğim diyemiyorum. Tamam, motor yok. Buradan geçelim. Şimdi burada havalandırma olmamasını dua edeceğim. Neyse. Aslında buradan geçsem olur mu lan? Oluyor galiba. Aynen, tamam. Tamam, güzel. Şimdi bu kepenk kafamıza düşer. Bunun yanından geçmeyelim. Araba patlar. Bunun da yanından geçmeyelim. Su fille şunu yaptıysam size neler neler yapma. Ah, havalandırma yok. Hemen buradan geçelim. Burada boru var. Tamam, boru patlar. Tamam neyse, su patlamazsa şuradan şöyle karşıya geçeriz. Caddeden yürüsem gerçi bir şey olmaz. Çünkü su kepenk üzerimize düşer. Su havalandırma üzerime düşer. Tam burada bir şey yok. Buradan geçelim. Burada aslında çöp varmış. Tamam, geçtik. Şimdi herhalde bir şey daha patlıyordu. Su patlıyordu galiba. Şuna yaklaşmayacağız. Tamam. No.
Abi boru buradaymış. İşe yaramadı ya. Neyse devam edelim oyuna. Oo, egzoz ne öyle, gel bakalım buraya. Tamam yine havalandırma yok. Buradan gittim. Buradan boru var. Buradan geçelim. Tamam burada uydu yok gibi. Buradan direkt koştum. Tamam güzel, ölmedik hala. Buradan geldim, havalandırmaya dikkat ettim. Tamam halen patlamadık. Buradan geçeceğim. Burada uydu var. Orada olmaz. Havalandırma da var. Olmaz. Yukarılara baktım, bir şey yok gibi. Tamam buradan devam ettim. Tamam buradan bu patlıyor. Bu üzerime düşecek gibi. Karşıya geçeyim. En güvenlisi o. Tamam buradan ama oha, üzerime tavan da çökmez. <gasps> Çökermiş. Neyse buradan geçtim. Havalandırma yok. Tamam. Tamam buradan geçtim. Bitirmeyi oynuyorum şu an. Hiç eğlenmiyorum oyundan. Karşıya geçtim. Kepenge dikkat ettim. Havalandırmaya dikkat ettim. O bu. Tamam buradan devam ettim. Şöyle geç. Ne sikerim ha seni ne oğlum. Niye diyorsun bunu? Tamam. Gayet sakinleştim. Tamam geçtim buradan da. Buna çarparsam patlıyor. Patlıyorum evet. Tamam burada çöp yok, buradan geçtim. İleride boru yok, ileriden geçtim. Tamam. Karşıya geçeceğim, bir şey yok gibi. Ben karşıya bir geçeyim. Milletin evine girmeye çalışsam olmaz herhalde. Tamam bir şey yok gibi. Boru moru da yok. Ben buradan devam ettim abi. Tamam buradan git. Tamam bir şey yok gibi. Ben buradan dümdüz yardırırım artık. Bak artık hatalarımdan ders çıkarmaya başladım. Mesela şimdi ölürsem buna oturmak bana. Motor yok, ilerledim. Karşıya baktım, boru yok. Bu geçti. Devam ettim. Kepenk üzerime düşmesin diye mesafeli yaklaştım. Burada havalandırma var. O yüzden karşıya geçtim. Karşıya geçtikten sonra çöp kovası olmadığı için düz gittim. Düz gittikten sonra karşıya geçebilir miyim? Geçerim. Çünkü boru yok. Boru olmadığını gördükten sonra geçtikten sonra hiçbir şey olmadığını fark ettikten sonra ilerleyip karşıya geçip bunun üstüme yakılmaması için bunun tersinden geçip ilerlemem lazım.
Ben neyim
Ama şimdi ne olacak bilmiyorum. İddia buraya kadardı. Şimdi buna oturmayacağım o yüzden. Ama bundan sonrasını bilmiyorum. Ne yapacağımızı da bilmiyorum o yüzden.
Ananızı sikeyim, bacınızı.
Tamam, iyi ilerlediğimizi göz önünde bulundurursak bence bunu bitirebiliriz. Tamam buralar artık zaten çocuk oyuncağı. Buradan geçip burada gelip böyle... Ben artık buraları koymayacağım bu arada. Buraları artık zaten geçiyorum. Tamam tekrar buraya geldim. Şimdi.
Merhaba sürtük.
Çok detaycı bir oyun olduğu için bu kırmızı ışıkta geçin de araba güt. Ya bak ne yapacağım burada ya. Tam burada uydu var. Karşıya geçiyorum o yüzden. Sorun olmaz herhalde. Tamam. Düz gittiğim zaman bir şey olmaz herhalde. Güzel. Şimdi araba var. Arabaya çok yaklaşmayayım. Karşıya geçsem mi acaba? Karşıda çok bir şey yok gibi. Ulan çok temkinli olmam lazım ya. Her şey şu an olabilir. Tamam şu %100 patlıyor. Karşıya geçeceğiz. Bu patlar yoksa. Şöyle geçelim karşıya. Hiçbir şey olmaz umarım. Tamam. Bu bisikletler patlamıyor umarım. Değmeyeceğim. Değin bir. Tamam olmuyor bir şey. Çok temkinli yürüyorum abi. İlk defa bu kadar iyi geldik. Şu çöp kovası patlıyor zaten. Ne yapsam ki? Şöyle geçeyim. Tamam bir şey olmadı.
Of, çok iyiyim lan. Karşıya mı geçmem gerekiyor acaba? Karşıya geçelim bir. Tamam, bir şey olmadı şu an. Bu üzerime düşmez mi ya? Düşmez umarım. Tamam, araba var, arabaya çok yaklaşmamaya çalışacağım. Tamam. Böyle geçtim. Caddeden geçerim, bir şey olmadı. Tamam, güzel. Çok iyi, hadi bitecek. Bu %100 kafama düşüyor. Ne yapacağım bilmiyorum şu an. Yeşil ışıkken geçelim. Tamam. Bir şey olmadı. <gasps> Bu kafama düşer. Buradan geçmeyeyim. Dur. Şuradan geçeyim. Tam burada yok zaten. Bu kafama düşer zaten. Bu da kafama düşer. Düz düz gidelim. Yani tek çare sol. Şuraya çok yakın durmayayım. Çöp patlama. Oh, patlamadı. Tamam, güzel gidiyorum. Bu kafama düşüyordu. Tamam. Karşıya geçeceğim. Şöyle karşıya. Çok iyi. Bir şey olmadı halen. Dur. Bu kafama düşüyor mu acaba ya? Şansımı deneyeceğim. Uf, düşmedi. Çok iyi. Ne oluyor lan? Ha, o kadar iyi gelmişti. Donald Trump senin ben ana.
Ananı sik.
Bir saate yakındır kayıttayım, yemin ederim ki içim daraldı. Böyle kusasım geliyor ha. Oynamak istemiyorum. <laughs> Oynamak istemiyorum. Oynamak istemiyorum. Tamam, tekrar ve tekrar geldim buraya. Şöyle geçmeye çalışsam makul mudur? Makul ne ya? İş yaradı, o hiç beklemiyordum. Karşıya geçmek mantıklı mı diye bakıyorum da burada da bir tehdit yok gibi duruyor. Ben buradan devam etmeyi tercih ediyorum ve yüzüm kara çıkmadı, güzel. Bu poru patlamıyordur umarım. Bu poru patlıyor. Poru ne ya? Bakıyorum karşıya geçersem bu üzerime düşer. Düz gidersem düz mü gideceğim? Aynen düz gideceğim. Uf, hala bir şey olmadı. Tamam, bir şey yok gibi devam ediyorum. Şöyle geçeceğim. Tamam. Tamam, bir şey olmadı, güzel. Oo, kırmızıyı da az daha geçiyordum. Ölüyordum az daha. Hadi tamam. Bakayım şöyle bir. Burası daha mantıklı gibi. Ben buradan geçeceğim. Buradan geçmem lazım. Geçer miyim? Geçemem gibi ya. Karşıya geçsem bunun düşeceğine o kadar eminim ki ortadan geçeceğim o yüzden. Tamam. Hiçbir şey yok. Şöyle geçeceğim. Bence hiçbir şey olmaz. Tamam. Karşıya geçeyim. Çok güzel. Halen bir şey olmadı. Uf, tamam, çok iyiyim şu an. Ölmemem lazım. Geçen burada bir yerde ölmüştüm de niye öldüğümü hiç hatırlamıyorum. Tamam, panik oldum bir an, korktum. Oo, anten varmış orada. Tam direkt yok zaten, böyle geçeceğim. Şöyle. Ulan burada ölmüşüm ha, finalmiş burası. Evimiz neresi yalnız? Şöyle geçtim. Tamam. Hadi ölmeyeyim. Bitti lan. Hadi.